Herkese merhaba. Nasılsınız canlarım benim? Umarım iyisinizdir. Sizler iyi olduğunuz sürece ben de çok iyiyim. Sizler için yepyeni bir haberle geldim. Umarım beğenip izlersiniz. Sevilerek takip edilen başarılı dizinin her bölümünde farklı bir heyecan ve komedi yaşanıyordu. İlk sezonun bitimiyle Kerem Bürsin ve Hande Erçel Maldiv'de bir tatil çıkmış ve tatil ikili birbirine aşık olduklarını ilan etmişlerdi. İkiliden gelen paylaşım sevenleri yüreklerini hoplatırken Hande Erçel'in ve Kerem Bürsin'in sevgili olduğu dizi Sen Çal Kapım'ın yeniden başlayacağı iddia edildi arkadaşlar ve sürpriz haberi benden duyun istedim. Artık Sen Çal Kapım dizisi ekranlara gelme kararı aldı. Merakla beklemekteyiz. Şimdilik benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum canlarım. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.